Ne iş olur? Biz siyasetçiyiz ya. Gerektiğinde yargılanması gereken, kamunun önünde, herkesin önünde olan insanlarız. Mesela devam edeyim. Sıkı dur, sıkı dur. Atatürk Havalimanı'nın pistlerini yok ettiler. Allah belalarını versin kim yok ettiyse. Peki Kılıçdaroğlu ne dedi? O müteahhit dedi, o müteahhit. Seninle özel olarak ilgileneceğim dedi. Dedi mi bu lafı? Dedi. Peki İstanbul Belediyesi bu müteahhite Etiler'deki araziyi verdi mi? Verdi. E bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Söylemeyecek miyim bunu ben? AKP'de hırsızlık, yolsuzluk varken konuşacağız. CHP'de olurken konuşmayacağız. Yok öyle ya ama.
Aslında sanırım burada şöyle bir kırgınlığı da vardı hanımefendinin. Diyor ki siz parti içerisindeyken keşke bunları dile getirseydiniz.
Güzel kardeşim, getirdim ben.
daha çok, daha yüksek sesle.
AKP'de de cemaat seviciliği var. CHP'de de cemaat seviciliği var. Bak net söylüyorum, net. Türkiye'de Memleket Partisi'nden başka, Muharrem İnce'den başka bunu söyleyen ikinci bir Allah'ın kulu var mı? Cumhurbaşkanı seçildiğimde eğitimi tarikatlardan temizleyeceğim. Nokta.
Ama aslında demiştiniz ya, ben CHP kıyamayacağımı biliyorlardı o dönem demiştiniz ya.
Biliyorlardı.
Yani o da diyor ki büyük ihtimalle keşke kıysaydınız da o zaman her şey ortaya çıksa.
Kıyamadım. Eğitim cemaatlerin işi olamaz. Eğitim devletin işidir.